Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda her zaman olduğu gibi Beyiklerin Oğuz var. Hoş geldin Oğuz'cum.
Hoş bulduk Denizciğim.
Balıkçı başı olmaya mı karar verdin kardeşim gene?
Balıkçı başı.
Kanka yalnız balıkçıların şapkası olur, senin kaskın bile yok.
Kaptanı Derya.
Kanka zıpla dediğimde zıplasana, bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Kanka şey ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika.
Ney?
Bir dakika.
O arkadaşlar görüyor musunuz, kafama ok vurmuş Oğuz.
Animasyonlar kapalıydı. Nerede açıyorum?
Ama bu oklar işi. Aa, ok sabit duruyor, benim adam değişiyor. Saçmalığa bak. Kanka tamam, kapattın mı?
Hı, evet.
Zıpla dediğimde zıpla.
Dur şöyle ortaya doğru zıplayacağım. Şöyle, tamam mı? Şöyle zıplayacağım.
Tamam.
Sen oradan yapıştıracaksın, tamam mı?
Tamam, her türlü yapıştır, sıkıntı yok.
Hadi. 3, 2, 1.
Aa!
Aa, vuramadım.
Kanka şey ya, Skype'da bir ufak bir gecikme oluyor ya. Sen bir dediğin anda bıraktım ben elimden.
Aa.
Neyse gel, boş boş işlerle uğraşma.
Dur o zaman. Bir daha at.
<laughs> Dur çıkayım.
Bir daha at.
Sen o zaman iki dediğinde ben fırlatayım, ne yapayım?
3, 2, 1.
Dur lan.
<laughs> Neredesin?
Hadi.
Oraya mı çıktın? Ya ben buradan zıplayayım, sen direkt oradan vur.
Aynen.
Ama oradan şu yanıma gelsene.
Zıpla.
Yanıma gelsene. Şuraya gelsene. Buraya gelsene.
Arkadaşlar bakın.
Bak. 3, 2, 1.
Of, nasıl uçuyor görüyor musunuz arkadaşlar? Yumruk 2 var ya.
<laughs> Roket style ha.
Aa kanka, onu vurmakla birlikte gövde zırhı kırıldı. <laughs>
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar bu arada Oğuz Reis ayakkabısını bana verdi, görüyorsunuz.
Gene pijama.
Video dışında hani maden falan yapıyorum. Gidiyorum şu okyanusun ortasından çıkıyorum arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorum mesela yolu bulamayınca. Bu Oğuz'um ilk attığını vuracaktın. Yoksa fark ediyorum, ondan sonra sen ölüyorsun. Gözünü seveyim. <laughs>
Yalnız arkadaş bu antrenman harbi bize yaramış yani. Geçen Egg Wars'ta da fark ettik.
Aynen.
Biz devam ediyoruz yani böyle birbirimizi oklamaya. Ama zırhlarım...
Aynen arkadaşlar.
Ha, keep inventory'de niye zırh kırılıyor? Gerçi eşyalar da kırılıyor.
Kanka keep inventory yani envanterini sakla değil mi?
Aynen.
Buradan geçmiyor mu ya? Geçiyormuş. Geçmiyormuş herhalde, bilmiyorum. Neyse gel, vurmayacağım. Arkadaşlar Oğuz'u video dışında şurada mı ne? Bir zıpla dedin ya kanka. Bir zıpladı, bir vurdum. Bir vurarsam görersin.
<laughs>
Yumruk çok. Oğuz'da da yumruk bir var. Dur kanka, bir de ben zıplayayım, vur. Hop.
3, 2, 1. Oha, yere mi şeydim, tam olmadı.
Of çok güzel.
Neyse boş.
Yok yok güzel. Yani yumruk bir ya. Hadi yatalım uyuyalım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Oğuz da bilmiyor ne yapacağımızı. Bu arada aynen farklı yataklarda yatalım ya.
Vallahi bilmiyorum.
Oğuzcum leş gibi kokuyor yatağın. Allah senin cezanı vermesin.
Ya Deniz, herkes gelen orada yatıyor, giden orada yatıyor.
Oha.
<laughs>
Şu tipe bak gene, üstü zırhı kırıldı artık kanka, gene pijamaları giymiş gibi geziyor ya.
Pijamayla kalkarsın ya sabahleyin. Aa.
<laughs> Kanka dur. Şuradan kalk hadi gel. Pijamaylasın. Günaydın.
Deniz, günaydın, kahvaltı hazır mı?
<laughs> Ulan sen hazırlasaydın kahvaltıyı, ben ne hazırlayacağım kanka, ben de pijamalarla. <laughs> İkimiz de kaldık pijamalarla, yalnız ellerde kılıçla kazma var.
Dona bak.
Kanka gel bir yüzümüzü yıkayak ya. Şurada musluk var.
Musluk var mı?
Oo, yıkadım ben, gelsin. Burada lan aha.
Ben havuza gireceğim.
Oo. Arkadaşlar bugün Oğuz'a da söylemedim ama yani zaten çok özel bir şey de değil. Sandık odamız vardı ya. Oradaki kanka gel hatta direkt otomatik şey gösterelim direkt.
Ta köydeki yer mi?
Yok yok, bizim şey normal sandık yerimiz. Bu arada şu kuleden bir tane de şuraya dikeceğiz arkadaşlar.
Ne zaman? Şimdi mi yapacağız?
Onu daha sonra yapacağız kanka. Çünkü şu an malzeme falan yani bu kadar malzememiz yok. Malzeme toplamamız gerekiyor.
Tamamdır. Ben sandık odasındayım o zaman.
Tamam, geliyorum arkandan. Şöyle kanka gel. Sen de diyeceksin ki of kanka biz bunu niye önce düşünmemişiz. 1, 2, 3 gidiyor sandık ya bak.
Aha.
1, 2, 3. 2, 3 tamam mı? Böyle de çevreleyecek kanka.
Uf, biz bunu niye düşünmemişiz?
<laughs> Ulan cezanı vermesin.
<laughs> Oldu mu?
Kanka sen de aynı şekilde diğer taraftan başlar mısın?
Flash TV.
Flash TV oyuncusu Oğuz Bey. Arkadaşlar Oğuz geçen başvurduk Flash TV'ye. Oğuz'la ikimiz oyuncu alıyorlar mı diye. <laughs> Başvurdu. Hayır. Hayır. Kanka çok gitme. Tamam mı? Çok aşırı bir şey de olmasın.
Tamam.
Hatta 1, 2, 3, 4, 5.
Oba aşağıya çıktı kanka burası.
O zaman tam nereden çıktıysa onu şey yapalım kanka. Oraya kadar yapalım yani, anladın?
Aşağıya çıktı, öyle fazla da gitmedi. Neyse.
Evet, yeter bu kadar. Yeter tamam, şu kadar yeter.
Ya.
Burayı dur. Kanka şeyleri ver. Burayı normal şeyle kapatmayalım ya. Burayı kırdığın taşları ver. Ya da sen koy işte, ben niye ver diyorsun.
Çekil oradan.
Sen koy.
Çekil mi?
Şuraya açalım. Tamam, böyle karşıyla birleştireceğiz. Bu kadar yeter. Aa.
Oha.
Aa dur dur dur. Aklıma fikir geldi. Şunu. Ha böyle tamam. Şunu da mı kırsak? Şu duvarı da mı kırsak? Aynen. Şu duvarı da kır kanka.
Kır kır kır.
Merdivenleri kırma. Tamam, duvar da olmasın şu arada tam. Sen oradan karşıya doğru bir gelsene. Belirleyelim yeri. Senin taraftan buraya doğru bir gel. İçeriden içeriden.
Ha içeriden.
Hı hı. Arkadaşlar güzel olacak ya harbiden. Genişleteceğiz yani buraları.
Dıttırıttı.
Çıktı mı? Oo. Kanka şimdi şuradan birazcık pişmiş taş ya da direkt tuğlayla yapalım oraları yapmışken.
Merdiven altı oldu Deniz. Burada merdiven altı imalat mı yapıyorsun sen?
Kanka söyleme. Basarlar orayı.
Sahte deri mi üretiyorsun? Ne yapıyorsun?
Sahte deri.
<laughs>
Şöyle yapalım. Heh. Şurayı kapatacağım arkadaşlar şunla. Şöyle de buradan geçiş olacak.
Oğuz abi çalışmıyor. Oğuz abi çalışmıyor.
Evet, çalışmıyor.
Al. Al. İz gözünüze şey dursun.
<laughs>
Ne, deyimi kullanamadım.
Emeklerim. Kanka onu bana de bari. Emekler. Ama arkadaşlar bazen çalışmadı oluyor ya.
Bazen oluyor ya.
Bazen oluyor yani, her zaman.
Kanka bak efso fikirlerim var, gel.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şöyle burayı kazdın ya kanka. Şimdi şöyle yine hani bunun gibi böyle şey olacak. Sandık. Bir ton sandık yapacağız, gel.
Odun. Odun, odun, odun.
Kanka odunlara bir gelsene sen de bak bir ne kadar odun topladım.
Odun, odun, odun.
Bak odunluğa nasıl? Video dışında falan topladım yani. Oğlum o nasıl bir sesti lan? Kanka şey odun olarak alma. Tahta yapılmış tahta varsa onlar al, bozma odunlar. Ben 8 tane yaptım. 16 tane yaptım.
Tahta yaptım ben.
He?
Bende eşek gibi tahta var. 3 stick 64'lük tahta.
Sen yapma kanka. Sen bir yapma şey.
Ne?
Yaptın mı yoksa? Sandık.
Neyi yapmayacağım?
Sandık yapma abi.
Sandık yapmadım.
Bunu nasıl yapalım Oğuz ya? Şöyle yapalım bak. En köşeden olsun.
Böyle böyle mi?
Hah tamam bak böyle nasıl?
Aynen.
Güzel değil mi?
Aynen, aynen, aynen. En üstte olmuyor mu?
Şu karşıya da. Kanka bu şunu kır ya. Bu ne böyle? Sen mi koydun bunu buraya?
Merdiven mi yapacaksın?
Ya böyle aynı şu şekilde kanka. Şu aralara yine kızıl taşla falan filan şekiller yapacağız. Şöyle. Kanka yapma dedim ama gerekti ya.
İşte o crafting table'ı kırma yani.
Kanka burada gel. Geri koydum oğlum, elimde duruyor. Sen biraz daha şey yapsana. Ya da dur bir yapma kanka, ben yap deyince yap.
Oo, yapma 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 yapma.
Kanka bir tane sandık yapsana sadece 8'lik. Bir tane. Tamam mı?
İki tane olmayacak.
Yok. Oha. Şunları bir at. Sadece bir 64. Kanka bak orayı yerleri kaz şimdi kardeşim. Yerleri kazsana şöyle benim yaptığım gibi Oğuzcum. Adamsın.
Yerlere düşerim.
Düşersem yanarım. Oğuzcum bak ne oluyor. Şu boşa gitmesin bu kadar. Bu kadar da zengin değil ki. <laughs> Şurada mı yapsam ya?
<laughs> O kadar da değil.
Şöyle yapsak, şuraya kapatsak oraya görünmüyor zaten. Oraya harcamaya gerek yok. İsraf israf. Değil mi?
İsraf israf. Yiyin için israf etmeyin Denizciğim.
Aynen. Ya oğlum niye gelip gelip önüme duruyorsun ya? <laughs> Tam blok koyacağım geliyor engelliyor ya.
<laughs> Oha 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 oha.
Oha vuramadım.
Ulan bende zırh yok. Ben de diyorum niye ölüyorum?
Gel gel gel. Ben sana o zırhı giydirir miyim?
Kaç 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 kaç.
Gel buraya gel gel gel.
<laughs> Kaç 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 kaç. Gelme kanka.
<laughs> Adam fetti hadi gel. Nasıl korkmuş oraya. İnsan yolu falan kapatır. Heyecanla onu da düşünemedim tabii. Aa ben şurayı göstermedim arkadaşlar. Kanka gel. Arkadaşlar örs yerimiz bundan sonra burası. Böyle süsleme falan filan yaptım kenarları falan.
Kutsal örs.
Kanka bu kırıldığı zaman buraya yine bir tane daha örs yapacağız, tamam mı? Böyle bir şey oldu.
Amenu.
Şuraları falan düzelttik. Bir şeyler yaptık yani. Başka bir şeyler daha yaptım sanırım. Onu da gösteririz. Kanka şuraya bak, her yer ok oldu. Allah cezanı vermesin ya. Ya ne troll adamsın. Şuraya ikili yapalım bence. Şöyle. Ya şey bol kanka.
Aynen.
Hani kızıltaş.
Ha, tavana merdiven yapmıyor.
Ha aynen. Sen kanka sen şey yapsana. Merdiven vardı galiba. Merdiven getirsene.
Merdiven bulunur ya merdiven.
Şuralar israf etmeyelim arkadaşlar.
Çok kırmızı oldu her taraf, gözümü alıyor.
Kanka yok, güzel zengin.
Taştan mı yapıyordun kanka merdiveni?
Aynen kanka, taştan yap.
Yani şey kırık taştan. Ha aynen. Yok kırık değil, normal taş.
Normal pişmiş taştan yaparsan güzel olur. Tamam gayet hoş. At kanka. Sen mi yapacaksın?
Yerde düşerim.
Tamam. Şu arka tarafı nasıl bir şey yapsak ya? Burayı kazınca bir saniye bir şey deneyeceğim. Ha yok, burası çıkmıyor. Güzel. Burayı da kazalım o zaman. Burayı da full kızıl taş yapacağım arkadaşlar. Daha bir güzel dursun diye. Süsleme ya, burası şey hazine odamız Oğuzcuğum bizim.
Oo, devlet hazinesi.
<laughs> Yalnız kızıl taş biterse bence çok da sıkıntı değil. Yalnız şurayı şöyle kapatalım ya, gerek yok.
Hazine müsteşarlığı.
Şurayı kapatalım en azından, tamam. Oğuz başka saymadığın kurum falan kaldıysa say. <laughs>
Kalkınma Bakanlığı. Bunlar hep bize çalışıyor bunlar desem. <laughs>
Şöyle alalım. Ha süper. Kanka efsane bir şekilde kızı. Aa arka tarafı da mı sandık yapsak? Şuralar çok mu aşırı olur? Yoksa full sandık olsun ya. Niye aşırı oluyor ki?
Şuraya da bir sittek. Şuraya da şöyle değil mi?
Aynen şöyle gezeriz. Yap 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 yap.
Şuraya da.
Oğuz gel.
Fazla mal göz çıkartmadı.
Aynen. Sandık ya, dolduramasak bile dursun.
Sandık var da dolduracak malzeme yok.
Ya yaparız daha, bu bölüm 500 bölüm gidecek bu seri Oğuzcum, söyledik seninle.
Oo, birinci bölümde ne yapmayı düşünüyorsun dedim.
<laughs> Birinci bölüm. Kanka harbiden öyle bir şey olsa ne yaparız lan? Şimdi 1 2 bir boşluk desek, 1 2 bir boşluk desek, 1 2 bir boşluk desek, 1 2 tamam. Süper oluyor. Tam oluyor yani. Süper, harika oldu. Kanka nasıl? Senin yapmana gerek kalmadı.
Kanka efsane olmuş.
<laughs> Moralim bozuldu mu? Sadece ikili olsun buralarda Oğuzcum.
Şuralara da şöyle koyacağım. Gerek yok ya, zaten şeyde var. Aynen buralar boş.
Şurayı şöyle kapatacağım arkadaşlar şöyle.
Bura boş kalsın.
Ha şey merdiven yapabiliriz. Kanka merdiven bitti mi? Ben de yapayım ya.
Ha bitmedi de orayı niye kazdın?
Dur dur dur, oraya bir şekil yapacağım. Ha aynen. Kanka şu köşede boşluk kaldı ya. Ha şöyle yapalım. Aa boşluk değil şeymiş, ışıklandıralım burayı bir. Aa bir tane nasıl, ha tamam. Şöyle ha tamam süper. Yalnız o köşeye taş oldu mu ya? Olmadı. Şöyle kırabilir. Aa mecbur taş olacak orası. Orası şeymiş. Tamam. Ben şu aralarını falan bitireyim bu arada. Efsane bir şey oluyor ya.
Aynen.
Şurayı açalım bence. Şöyle merdiven yapalım arkadaşlar. Tamam. Mantıken. Kanka merdiven yapıyorsan yapma. Bende var, ben koyuyorum.
Aynen.
Ne aynen? <laughs> Var mı yapıyor mu?
<laughs>
Böyle niye oldu? Ha tamam, üstlerine birer sandık daha yapalım ya. Üçlü yapalım Oğuz'um yandaki gibi.
Olur mu? Üçlü mü yapalım?
Aynen. Aa bura niye böyle oldu? Sandık gerçi böyle alınabiliyor ya. Tamam sıkıntı yok.
Tam dayaklık bu çocuk ya. Oha oha, nasıl vurdun lan? Oğuz, aha benim zırhım ne falan mı gitti? Benim canım gidiyor. Kanka ben seni görmüyorum şu an, işin kötü yanı.
Aa, buraya efsane bir base kurdum. Oha. Yalnız var ya acayip acayip vuruyor ha.
<laughs> Ya ya.
Zırh yok ya.
Sen kime şekil yapıyorsun lan ha?
Tam gözüme sokmuş. Pis herif. Tam göz.
Sen
Aa, gelme. Gelme.
tıt tırıt. Kanka kendi süründü, kendi süründü. Arkadaşlar şunun yaptığı şey burayı da kapatmış ki ben bir şey yapamayayım diye. Kanka dur şurayı bir dizayn edelim ya.
<laughs> Tamam.
Hah, yanımda tahta varmış, tamam süper. Oğuzcum orayı kaç olacak?
Çok kırmızı oldu içerisi ya.
2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. Kanka dur farklı bir şey daha yapacağım. 8 şöyle yapsak 8 oluyor zaten.
Ya sen benden yeter ki sandık iste vereceğim.
Aa olmadı. Tamam yaptım ben, yaptım.
Al 6 tane sandık yaptım.
Kanka yapma.
Sen bir rahat ol. Al.
Yapmıştım.
Ben hiç koyamadım ya.
<laughs> Kanka o zaman böyle çok mu kırmızı oldu diyorsun? Bu ne oğlum, buraya koymuşum bunları. Saçma oldu bunlar. Yürümelik alan yok zaten.
Ha, çok güzel yere koy. <laughs> Çok kırmızı oldu. Yerlere biraz kuvars mı döşesek? Kırmızı beyaz olsa.
Oo tamam. Tamam süper. Kuvars var, çok var kanka.
Ha, yalnız şunlar arası kapan.
Dur ben getireyim. Yerlere değil de bence dur be kanka. Güzel bir süsleme yapacağız. Şöyle alayım. Şunu da şöyle.
Yerlere düşerim.
Şu ışıklandırmalar da olabilirdi. Kanka şey getirsene, ışık taşı getirsene.
Nerede?
Şu chest'te bak. Attığım chest'te. Şundaydı sanırım, bak bir.
Aynen.
Getirsene. Şöyle. Şöyle aralarında birer fazla oldu ya. Kanka şuralara bak, kırdığım yerlere. Burada mı? Tamam. Işık taşı. Sana zahmet. Şu arkana da. Hı. Şey mi olsa Oğuz, madem yerler şey bundan çekil bir.
Kuvars. Aynen.
Yerler kırmızı, yanlarda beyaz. Bayrağımızın rengi. Şurayı da kır. Aa köşe kanka, bu saçma olmuş köşe ya.
Aynen.
Gerçi aynı olmuş diğeriyle. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Şura saçma olmuş.
İkili yerleri dursun kanka. Şu tekli yerleri kazıp şey yapalım. Kuvars yapalım, yetmeyebilir çünkü. Ya kuvars zor toplanıyor ya.
Şuraya koy şuraya.
Nereye koyayım? Tamam.
Egg Wars taktiği var kardeş. Atarız oradan.
Nereden geldi lan? Nereye gitti? Hiçbir şey görmedim.
<laughs> Kanka dur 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 dur.
<laughs> Adamı aynı böyle yaptım işte Deniz. Tam buraya girdim böyle, tamam mı?
Oo bak kendi videosunu anlatıyor bu arada, Egg Wars çektik Oğuz'a da.
Ama ben atamadım işte o ikisinde.
Kanka bak.
Oha.
Ne oldu?
Ne yap? Ne yap?
Düştüm değil mi?
<laughs> Yayı bir an sandığın için <laughs> attım da yer aldım.
At benim ya. Aa kanka burayı niye yerdin ya?
Şöyle şeye denk geldi. Bloğa denk geldi iki kere. Ama olsun sonuçta biz harcadık herifleri ya.
16 3 6 9 yetiyor ya. Kanka her tarafı yapayım o zaman madem yetiyor. Çirkin çirkin durmasın.
Yap kanka.
Ya gene bir şey planlıyorsan planla. Aa kanka kuvar çok hızlı kırılıyor lan. Süper.
Yok ben hiçbir şey plan, ben saf saf dolanıyorum ya.
Umarım.
Yok yapmıyorum.
Tamam inanmadım. Arkadaşlar şu an deli bir...
Yapmıyorum dedim, yapmıyorum.
Kanka nasıl oldu? Efsane olmadı mı?
Uuu, şunlar da kuvars merdiveni mi yapsak?
Onlar da nedir merdiveni mi yapsak lan?
Kızıltaş merdiveni oluyor mu lan öyle bir şey?
Yok olmuyor. Nedir merdiveni yapalım mı?
Hem.
Aa nedir şeyimiz de bayağı varmış aslında.
<clears throat> Ben ne diyeyim?
Nasıl? Sence böyle mi yoksa o merdivenler durabilir de ya.
Durabilir. Bir üste kadar beyaz gidip bir tamamlanmadı ya. Orası böyle bir... Tamam.
Şura niye? Ha.
Aslında şu
Söyle kim kimin umrunda.
mesela tam şu sandıklara şu ilk şey var ya, ilk çizgi. Mesela şurası.
Hı hı.
Anladın mı? Buralar da beyaz olsun.
Ama yok kuvars yok. Hiç yok şimdi kırma. Hiç bitti kuvars bitti yani.
Ha.
Sadece merdiven var.
Kalmadı.
Ya çok şey. Bu arada ben buz getirmiştim arkadaşlar. Buz biyomu bulmuştum. Oradan ipeksi dokunuşla buz falan getirdim de.
Buz biyomu buldum.
Ha, kar biyomu işte.
O sende şey vardı ya, krallaştırıcı yürüyücü.
Süper olmadı mı?
Ondan sökülmüyor muydu?
Süper olmadım şöyle bir. Kanka kral yok. Ondan sökülme. Ha kanka onu iyi ki hatırlattın. Bir tane üstün zekalı arkadaş bak. Nerede abi krallaştırıcı? Gel gel gel. Demiş ki biz ende gittik ya. Kanka süpersin, iyi ki hatırlattın bunu. Yat bir yat bir yat bir.
<laughs> Yatayım mı bir?
Ha. O arkadaşa bir tag life çekeyim. Cevap atmadım kendisine. Böyle üstün zekalı olduğu için belli bizde takip etmiyor. Demiş bu kadar mı biliyorsun?
Teneke.
Buzda daha hızlı gidilir. Ayakkabıyı niye çıkardın gittin? Ona şimdi birazdan tag life çekeceğiz. Yat.
Yattım.
Yat Oğuzcuğum.
Cayır cayır yandım, vuruldum, öldüm.
Aynen.
Yalnız sen de vurulmuşsun. Ha.
Ya ben vuruldum, onu nasıl vurulduğumu anlatmayayım istersen.
Ben bilmem, sen ölmüşsün kardeş.
Kanka bak mesela şurası su. Zaten oraya gitmeye gerek yok. Burada aynı. Bak şunu çıkardım, şunu giydim şimdi, tamam mı?
Niye su altı yürüyüşü mü?
Lan hadi ha. <clears throat> Kral bak böyle oldu ya, gidince açılıyor bak. Hızlı koşarak gittiğimde ne oluyor bak şimdi.
Hayır. Dur kanka göremedim la.
Gördün mü?
La öleceğim, her taraf su.
Tam çık. Çık bir. Çık bir oradan. Bak sen o girme kanka suya, sen izle sadece.
Tamam izliyorum.
Gözünden görünsün. Arkadaş demiş ki buzda da hızlı gidiliyor, hiçbir şey bilmiyorum ama falan filan, kendi kendine artar yapmış. Bak ben sanki bilmiyorum onu kadar. Böyle sadece böyle yürürken yetişebiliyor. Şöyle hızlandığın zaman bu sana yetişemiyor. Koştuğun zaman, koşarak gittiğin zaman. Hatta var ya, CTRL ile giderken bile yetişemiyordu sanırım bazen.
Ha, şimdi gördüm.
Ha yetişiyor, bu kadar hızlı gidebiliyorsun en fazla olsun. Bu kadar hızlı sence biz ne kadar da vardık oraya?
Evet.
Yani arkadaş çok biliyor yani bizden.
Tekne daha hızlı gidiyor zaten sudan gidiyor.
Kendi kendine şey yapmış. Hayır bir de normal yazsa bak, bilmeyen adama hiçbir lafım olmaz arkadaşlar. Bilmeyip de yani kendini bir şey biliyormuş gibi gösterip artist artist kelime cümle kuranlara bak ben doldum.
<laughs>
Daha büyük ayar oluyorum. Hani şey yazanlar da oluyor. Bazen arkadaşlar bilmiyor neden yaptığımızı. Abi niye şöyle yapmadınız falan masum masum yorumlar geliyor. Onlara cevap da atıyorum gerekirse. Ama bu kendi kendine böyle atar yapmış. Ondan niye gitmediniz bilmiyorsunuz bir şey şöyle misin? Kanka bu arada gel şuraya da göstereyim, videoyu bitireceğiz.
Nereye?
Gel buranın merdiveni, sen saçma bir merdiven yaptın ya, kuleye gel.
Evet.
Gözetleme. Bak merdivenin içeriye. Buraya böyle yaptım ve sıfır hata.
Vay. Benim yaptığımda %90 hata vardı herhalde.
<laughs> Hayır. %10 normal yüzde. <laughs> Ulan Oğuz. Çık.
Ah, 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 aklıma geldi. <laughs>
Ya Oğuzcum en yukarıdan atacaktım da sen. Hoppa süperdi be. Oha. Ne oldu lan?
Ya ama ben inanmıştım. Masum masum değil.
Ama gerçekten öyle gösterecektim orayı.
Bir an bir an kapıdan çıktıktan sonra aklıma geldi.
İnanmıştım. <laughs> Kanka bir lan ben ne yapıyorum dedim.
<laughs>
Ulan ya.
Tamam tamam.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için.
Ne yapıyorsun lan aşağıda?
Oğuzcum bir şey diyor musun kardeşim?
Neredesin sen?
Neredeyim? Buradayım.
Neredesin sen?
I am here.
Hop.
Yukarıya atılmıyor ya.
Hop. Za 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 za.
Ulan ben öylesine sallıyorum, bu da za za yapıyor oradan ben.
Ya bırak ya. Ya bırak ya.
Ya gel lan.
<laughs> Tamam hadi iyi bitir.
Tamam bitiriyorum. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için.
Yanından mı geçti?
<laughs>
<laughs> Daha fazla Egg Wars diyecektiniz. Daha fazla Modsuz Survival istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın.
Hareketi gördün mü? Uçarken attım ama denk gelmedi.
Sen benim hareketi gördün mü? Ben de F5'teyken kaçtım oklardan.
Vay. <laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla Modsuz Survival istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Bu arada Oğuz'un da arkadaşlar Göçebe Survival Egg Wars gibi güzel oyunlar çektiğimiz güzel bir kanalı var. Onu da ziyaret edip abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burayı da şöyle alayım.
Hoşça kalın.
Kanka bir dakika, bu aklıma geldi söyleyeceğim. Bir tane arkadaş demiş ki ben videonun sonunda kanka poz ver diyorum ya.
Ha.
Bir deniz atasözü der ki kanka poz ver diye. <laughs> Öyle bir şey yazmıştı adamsın.
<laughs> Poz ver çekiyorum.
Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.